A V Plus Academy.
Komple eğitim serisinin bu dersinde Python'da nesne yönelimli programlamada sınıf sunum sihirli metotları veya representation metotları hakkında bilgi vereceğim. Bunun için örnek bir sınıf yazmaya başlıyorum. Yazıyorum class boşluk sample class iki nokta enter. Sınıfımızın constructor'ını yazıyorum. Def boşluk alt çizgi alt çizgi init alt çizgi alt çizgi parantezi açıyorum. Self'i kendi atıyor ve şimdilik pass yazıyorum. Magic metotlar bizim sınıflarımızın aynen bildiğin sınıflar gibi davranmasını sağlar. O magic metotlardan bir tanesi init idi. Init'in t'sini koymamışım. Buraya kadar size başka magic metotlar da gösterdim. Alt çizgi alt çizgi del gibi, alt çizgi alt çizgi call gibi, alt çizgi alt çizgi new gibi. Bugün de bir yenisini göstereceğim. Representation'ın kısaltması repr alt çizgi alt çizgi. Başına da alt çizgi koyuyoruz ve parantezi açıyorum. Self'i koyuyorum. Representation magic metodu ya da repr magic metodu yazdığımız sınıfı başka yazılımcılar tarafından kullanılırken nasıl çağıracağını göstermek amacıyla kullanılır. Göstereyim. Return. Bizim sınıfımız nasıl çağrılıyor? Sample class, yani bu yazdığım örnek sınıf, paranteze aç kapa. Bunu sizin için göstermek istersem bir yazılımcıya diyoruz ki sen eğer sample class'tan bir nesne üretmek istersen sample class parantezi aç kapa yazman gerekir. Yani bizim sınıfımızdan bir nesne üretmenin yolu bunu yazmak. Bunu da buraya koyuyoruz. Peki yazılımcılar buna nasıl erişiyorlar? Böyle erişiyorlar. Diyorlar print repr diye bir fonksiyonumuz var. Ve o repr'ın içine nesnemizi koyarsak sample class dersem buraya, bunun oluşması için nasıl çağrıldığını bize göstermesi gerekiyor. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi gitti bu metottan değerini aldı ve buraya print etti. Repr fonksiyonu sınıfımızda yazdığımız repr magic metodunun değerini bize veriyor. Size göstermek istediğim diğer bir magic metotsa str alt çizgi alt çizgi string. Bu da sınıfımızın kullanıcıya vermesini istediğimiz değer. Yani arayüze veya veri tabanında bu sınıfın ifade olan şekli. Return, birazdan daha detaylı örneklerle anlayacaksınız ne demek istediğimi. Gelelim aşağıya yazalım. Print sample class. Artık burada parantez aç kapa yapmıyoruz. Bunu böyle yazdığımızda Print fonksiyonu gidiyor, str'yi buluyor ve str'den dönen değeri bize veriyor. Çalıştırıyorum. Yani artık sınıfımızı ifade eden değeri elde etmek için sınıfımızın bir özelliğini ya da property'sini veya bir metodunu çağırmamız gerekmiyor. Direkt nesnenin adını yazdığımızda bize bu sınıfın ifadesini dönüyor str ile. Str'yi yazmazsak ne olur? Eğer repr'ı yazdıysak, çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi repr'ın değerini bize döndü. Yani repr'ı tanımlarsak ama str'yi tanımlamazsak veya string'i tanımlamazsak repr'ın değerini bize direkt dönüyor. Ama string'i tanımlayıp repr'ı tanımlamazsam ne olur? Bu çağrılışta bize nasıl davranacak? Bakalım. Bu çağrılışta sınıfımızın objesini bize dönmüş oldu. Yani tersinden çalışmadı. Repr'ı tanımlamazsak gidip str'nin değerini almadı. Ama str'yi tanımlamazsak gidip repr'ın değerini alır. Size göstermek istediğim üçüncü magic metot veya sihirli metot format metodudur. Def alt çizgi alt çizgi format ve burada da kendisi formatın nasıl olacağını bize vermesi için bir değer koyuyor. Enter'a basıyorum. Şimdilik pass yazıyorum. Bu ne demek? Format string'de ya da f-string'den hatırlarsınız. Nasıldı? Yazalım print, parantezi açıyorum. F-string başlatacağım. F yazıyorum. Tırnak koyuyorum. İçeriye süslü parantez yazdığımda buraya sample class'ı yazarsam yukarıdakinin aynısını print eder. Ama eğer buraya gelip bunu formatlamaya kalkarsam iki nokta mesela U koyarsam upper anlamında U koymaktan bahsediyorum. Yani buradaki değeri bana upper olarak ver. O zaman geliriz buraya yazarız ki f format spec eşitse u, o zaman return self nokta alt çizgi alt çizgi str da upper. Str'yi upper olarak dön dedik. Else ya da direkt return, çünkü sonuncu olduğu için self nokta alt çizgi alt çizgi str'yi dön. Şimdi çalıştırayım. Bunun ne anlama geldiğini daha detaylı görün. Yani iki nokta koyup U koyduğumda, formatladığımda sample class'ın çıktısını bana ne verecek? Bu konuyu, yani f-string konusunu nasıl oluşturabileceğinizi, nasıl bu formatları kullanacağınızı daha iyi anlamak için f-string dersini izleyebilirsiniz. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi hepsini büyük harf yaptı. Tabii ki bu formatı illa bir harf koymanız gerekmiyor. Buraya direkt upper da yazabilirdik. Upper yap demek istiyorum. O zaman buraya da upper koyardım ve upper yapmasını isterdim. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi aynı sonucu verdi. Yani buraya tek bir harf koymanız gerekmiyor. Farklı sayıda harfler de koyabilirsiniz. Bir de bunun title'ını yapalım. Title, yani string işi olduğu için deriz ki elif format spec eşittir title ise iki nokta return self nokta alt çizgi alt çizgi str nokta title. Şimdi burada ilki upper olacak.
Mevcutta yazdığı gibi olacak. İkincisi title olacak. Title stringlerde ne yapardı? Sadece ilk harfi büyük yapıp gerisini küçük harf yapardı. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi G'yi küçülttü. D hala büyük. Peki biz bu repr'ı, yani representation magic metodunu sınıfımızın initinde parametre varsa nasıl yazmalıyız? Size göstereyim. Örneğin diyeyim ki buraya my alt çizgi argument. Sonra bu my argument'ı alayım. Diyeyim ki self nokta my argument eşittir my argument. Init'imiz böyle çağrıldı. Artık sınıfımızı da böyle tanımlayamayacağız. Buraya bir değer vermemiz lazım. Aynı sonuçları almak için diyorum ki sample class. Aynı sonuç dediğim çıktılarımızın aynı olması için bu değeri verdim. Başka değerler de verebilirdik. Dönüyorum bu kez yukarıya. Artık sınıfımızı sample class parantez aç kapa olarak tanımlamıyoruz. Ortasına bir parametre vermemiz lazım. Argümanımız var artık. Geliriz o zaman representation'a deriz ki bu ortaya bize bir parametre koy. Bunu f-string'e çeviririm ve buraya parantezlerin arasına süslü parantez koyup self yazıp my argument'ı buraya atarım. Şimdi böyle çalıştırırsam string'i çirkin gösterecek ya da yanlış gösterecek. Çalıştırayım, görün. Representation'ımız böyle. Halbuki biz sınıfı böyle çağırdık. Yani buraya tırnak koyduk. O zaman tırnak da eklemem lazım. Backslash tek tırnak, backslash tek tırnak veya ikisini de çift tırnak yapabilirdiniz. Çalıştıralım. Representation'ımız şu anda doğru gösteriyor. Biz bu sınıftan o nesneyi, yani bu nesneden oluşturmak için bunu yazmamız gerekiyor. Şimdi burayı biraz daha değiştireyim. Yapayım Ferhat Mousavi. Çalıştırıyorum. Diyor ki bu sample class nesnesinden üretmek için sample class'ı böyle çağırmamız gerekiyor. Ayrıyetten sample class'ın değeri bu, upper yapınca bu, title yapınca da bu. Bunları değiştirmediğimiz için Ferhat Musavi'yi orada görmedik. Onları gelelim değiştirelim. Sadece S T R'yi değiştirirsem bütün sonuçlarım değişecek. Çünkü her yerde alt çizgi alt çizgi S T R alt çizgi alt çizgiyi kullandım. O zaman gelirim buraya derim ki self nokta my argument. My argument'ı dön. String olduğunu söyleyebilmek için de init'e gelirim. S T R. Aslında size gösterdiğim çoğu örnekte bu belirteci buraya koymuyorum. Yanlış. Argümanların tipini yazmak her zaman daha faydalıdır. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi artık benim ismim burada print oldu ve upper ve title. Aralarına boşluk bıraktığım için ikinci kelimenin de ilk harfini büyüttü. Geri kalanını küçük harfle yazdı. Şimdi basit bir sınıfla size üç tane yeni magic metodun kullanışını göstermek istedim. Biraz daha gerçekçi olsun diye daha önce hazırladığımız user sınıfını ve ona bağlı olan data sınıfı ve admin sınıfı gibi sınıfların ihtiyaçları olup olmadığına bakıp ona göre str representation ve format magic metodunu bu sınıflara da implement edelim, uyarlayalım. Gelelim buraya. Del'den sonra Enter'a basıyorum. Genelde magic metotları peş peşe yazmak daha anlamlı. Böylece yazıp yazmadığınızı kodun içinde baktığınızda görebilirsiniz. Şu anda init var, del var. Buraya repr yazacağım. Alt çizgi, alt çizgi, self. Şimdilik pas koyayım. Gördüğünüz gibi property'lerin de hepsini aynı yere yazmıştım. Yani yeni bir property eklemek istersem bunlarla aynı yere yazıyor olacağım. Ve geri kalan fonksiyonları da peş peşe hepsini gruplamış durumdayım. Bu sınıftan nasıl bir nesne üretiliyor? Sınıfın adını yazıyoruz. İlla bir parametre vermemiz gerekiyor. Geri kalan parametreler de varsayılan değer olarak durabiliyor. O zaman önce bunların hepsini alıyorum ve yazıyorum buraya. Return üç tırnak ve ilk satırına yazıyorum. User parantezi aç ve kapat ve başına diyelim ki usage, öyle bir şey ve böyle bir mesaj daha yazıyorum. İki nokta koyuyorum. Diyorum ki user parantezi açıyorum. F-string'e çevirelim bunu. Köşeli parantez, self, username parantezi kapatıyorum. Burada demeye çalıştığım şey password, full name ve phone number varsayılan değerleri olduğu için kullanılmak zorunda değil. Ama mevcut şu andaki oluşturduğun nesne için bunu kullanman yeterli. Göstereyim size ne demek istediğimi burada. Hepsini siliyorum bunların. Diyorum ki from user import user. Sonra user bir eşittir user, bir kullanıcı adı koyacağız buraya ve diyorum ki Betül. Print repr fonksiyonu user bir. Bakalım ne olacak. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir açıklamam çıktı burada. Diyorum ki bu nesne için bunu yaparsan, ki öyle yaptım, nesneyi üretmiş olursun. Ama kullanımı böyle. Böyle bir açıklama yazdım. Nasıl yazdım? üç tırnak ya da literal string derler buna. Onu kullanarak dediğim çıktıyı verdim. Ancak Betül'ü tırnaklar içine koymadığım için doğru olmadı. Gelelim buraya. Demin tek tırnak koymuştum. Şimdi çift tırnak koyayım. Buraya da çift tırnak koyuyorum. Tekrar çalıştırıyorum ve gördüğünüz gibi tırnakları da geldi. Tamamen bu doğru bir kullanımımız. Bu nesneyi üretmek için doğru bir yapımız. Aynısını yazmıştık zaten. Şimdi gelelim string'i ekleyelim. Def alt çizgi alt çizgi str alt çizgi alt çizgi self. Enter'a basıyorum. Return diyorum. Return'ümüzde neyi dönelim? Username'i dönelim. Full name'i de dönelim. Telefon numarasını da dönelim. Ama bunlar varsa dönelim. Yani gelelim diyelim ki Enter'a basıyorum. Return value eşittir self nokta username. İlk önce username'imizi koyuyoruz. Başına ve sonuna da köşeli parantez koyalım mesela. Ve süslü parantez, süslü parantezi sonuna koyacağım ve tırnağımı koyuyorum. Sonra diyorum ki if diyorum self full name eşit değilse boşluk, o zaman return alt çizgi value artı eşittir. Full name'i de ekliyor olacağım. F string tırnak boşluk köşeli parantez self nokta full name. Username'i de köşeli parantezin içine koyacaktık. Bir tane başına, bir tane sonuna. Gelelim tekrar diyelim ki if self nokta phone number eşit değilse hiçbir şeye, yani varsa o zaman return value'ya kesinlikle onu da ekle. Eşittir f string tırnak, bu kez parantez içine koyacağım onu ve süslü parantez self da phone number ve bu return value'yu da return edeceğim. Böylece en azından bu olacak. Eğer bu değerler de varsa onları da görmüş olacağız. Main'e dönüyorum ve yazıyorum. Print user bir. Çalıştıralım. Betül. Betül yeni bir kullanıcı olduğu için bu dosyamıza bakarsak burada Betül diye bir kullanıcı yok. Yeni bir kullanıcı olduğu için full name'i ve telefon numarasını yazmadı. Ama örneğin benim kullanıcı adımı buraya eklersek user iki eşittir user parantezi açıyorum, tırnağın içine Ferhat, mevcuttaki bir user'ı koydum buraya. Bu user sınıfının nasıl yazıldığını görmek için önceki derslere adım adım bakabilirsiniz. İlk önce user sınıfını oluşturduk, initleri oluşturduk ve dosyadan verileri alıp göstermeye yapmıştık. Daha sonra data diye ve JSON file diye iki başka sınıf daha ürettik. Onları neden yazdığımızı o videolarda detaylı anlattım. Şu anda user sınıfına ring ya da str magic metodu ve Representation Magic metodu ya da Repr Magic metodunu nasıl ekleyeceğinizi gösterdim. Birazdan da formatı gösteriyor olacağım. Main'e dönüyorum tekrar ve diyorum ki print user iki. Çalıştırıyorum. Bize durmadan save edilmedi, save edilsin mi diye soruyor. Onun için yazalım. Buraya gelelim. User biri save edelim ki bir daha sormasın. Save. Tekrar çalıştırıyorum. Dosyamıza bakalım. Benim user'ımın string'i gördüğünüz gibi önce kullanıcı adı, Betül'de sadece o vardı. Sonra uzun adım, sonra da telefon numara. Yani bu user'ın ifade ediliş şekli son kullanıcıya, veri tabanına, arayüze böyle ifade ediliyor. Represent etme şekli de, sunum şekli de böyle. En azından user bir için bu. Çünkü user ikinin printini koymadık. Evet diyelim. Şimdi gelelim user'a bir de format ekleyelim. Def alt çizgi alt çizgi format ve diyelim ki if format tag eşitse user name, bana sadece username'i print et desek, o zaman return self alt çizgi username. Elif diyelim format tag eşitse full name iki nokta enter return self da alt çizgi full name. Çünkü bizim S T R'miz hepsini içerdiği için, ama biz print etmek istediğimizde ayrı ayrı almak istiyorsak böyle bir format koydum. Çok kullanışlı değil çünkü property'lerimiz var zaten. Property'ler direkt kullanılır.
ve değerler print edilebilir. Ama bunu da koymuş olalım. Elif format spec eşittir eşittir phone number iki nokta return diyelim. Self nokta alt çizgi phone number. Bir de bunu deneyelim. Dönelim buraya. Şimdi Betül'e öncelikle uzun isim verelim. Telefon numarasını verelim. Full name property'yi set edeceğiz. Uzun ismi Betül Uslu. Enter'a basalım. User bir nokta phone number. Bir telefon numarası uyduralım Betül için. sıfır beş yüz elli beş beş yüz elli beş elli beş elli beş. Müthiş bir telefonu olsun. Bunları da siliyorum. Ardından diyelim ki print format string yazacağım. Süslü parantez user bir. Öncelikle direkt user biri yazdığımızda ne oluyor onu görelim. Çalıştırıyorum. Formatı yazdığım için ve fstring'in içine koyduğum için direkt format magic metoduna gitti. Ben çok büyük bir hata yaptım ve en sona hiçbir return koymadım. Formatı koyduğumuzda en sona kesinlikle if'lerin dışında bir return koymamız gerekiyor. Bunun için de str'yi koyuyorum ve tekrar çalıştırıyorum. Betül, Betül Uslu ve telefon numarası. Şimdi main'e tekrar dönüyorum. Şimdi diyelim ki sadece bana username'i ver. User alt çizgi name yazarsam bana sadece username'i verecek. Betül. Eğer full name yazarsam bana uzun ismini verecek ve eğer phone number yazarsam ne yapacak? Telefon numarasını print edecek. Böylece format string'inde bizim sınıfımız nasıl kullanılıyor gördünüz. Bunu hiç yazmasaydık ne olurdu? Main'e dönüyorum. Bunu da kaldırıyorum user bir olarak. Deminki hatayı vermeyecek. Çünkü bu durumda kendisi otomatikman S T R'ye gidiyor. Format string yazmamıza rağmen kendisi S T R'ye bakıyor. Ama format string varsa o zaman formata bakıyor. Format ne dönüyorsa onun değerini bizim için kullanacak. Şimdi bakalım datada ne var? Dataya col eklemişiz. Kolay çağrışım olsun diye. Peki property'si var mı? Property eklememişiz. İhtiyaç olmadığı için. String'e ihtiyacımız var mı? Dosya ismi için bir S T R hazırlayabiliriz. Ayrıca representation'ı da hazırlayabiliriz. Formata ihtiyacımız var mı? Bence yok. O zaman hızlıca hem representation'ı hazırlayalım. Yani repr magic metodunu hazırlayalım. Bu arada magic metotları dunder metotta diyorlar. Bilgi için bunu eklemek istedim. Def alt çizgi alt çizgi repr ve return fstring tırnak data parantezi açıyorum. Ters slash tek tırnak süslü parantez ve self nokta filename. Ters slash tırnak parantezi kapat ve bu bizim representation'ımız oldu. Nesneyi böyle üretiyor. String'imiz içinde, yani str magic metodu içinde yazalım str alt çizgi alt çizgi ve diyelim ki return self da filename. Dosyanın ismini direkt dönüyor. Gelelim aşağıya ve buraya bu denemeyi de ekleyelim. Büşra'yı verdiğimizde Büşra'nın datasını veriyor. Peki kendisini verdiğimizde bize ne verecek? Data bize hangi dosyaya baktığını veriyor olacak. Çalıştıralım burayı. Gördüğünüz gibi JSON dosyasının ismini yazdı. Burada da Büşra'nın verilerini verdi bize.
Büşra kullanıcısı. JSON file sınıfımıza geldiğimizde burada bir şey eklememize gerek yok. Çünkü bu sınıf statik metotlardan oluşuyor ve belli şeyleri gruplamak için yazmıştık. Eğer ileride gerçek bir sınıfa çevirirsek, yani sadece statik metotlardan oluşan bir sınıf halinden çıkarırsak o zaman düşünürüz. Başka bir de admin user'ımız var. Admin user'ımız full name'i property olarak vermişiz. Onu override yapmışız burada ve admin'i eklemişiz önüne. O zaman aslında gelip user'daki formatı, str'yi ve representation'ı override yapabiliriz. Gelelim bunları alalım. Hepsini admin'e ekliyorum. Buraya koyuyorum hepsini. Genelde ben magic metotları sınıfın başına doğru yazmak istiyorum. Yani init'ten sonra yazmak istiyorum. Burada init yok. User'ın ismini değiştiriyoruz. Representation'ını hazırlayalım. Ve burada init olmadığı için user'ın init'i çağrılacak ve o da böyle çağrılacak. Alt çizgi property'yi çağıramıyoruz alt sınıftan. Burası da admin user olacak. Bakalım başka ne var? Str'mizde username'imiz admin yazalım bir de buraya kendimiz manuel olarak ve gelelim buraya. Artı tırnak köşeli parantez admin köşeli parantez kapatıyorum. Yani username'imizin admin olduğunu söylemeye çalışıyoruz eğer bu nesneden üretildiyse. Bunu da köşeli paranteze çevirelim. Yukarıdakilerle aynı olsun. Burada bir boşluk bırakmışız. O daha iyi. Ben de burada bir boşluk bırakayım. Dönelim main'e. Bunu admin user yapalım. Onun için diyeceğiz ki admin user, bu da admin user. Bunları da silelim ve çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi Betül adminmiş ve telefon numarası da gördüğünüz gibi.
E V Plus Academy.